Albayrak grubunun bu yıl 8.sini düzenlediği Hüsn-i Hat Sergisi Albaraka Sanat Galerisi'nde sanatseverlerin beğenisine sunuldu. Serginin kapıları 27 Mayıs'a kadar ziyarete açık olacak.
Albayrak İman Ayetleri Hat Sergisi ilk kez Anadolu yakasında bir mekanda ziyarete açıldı. Albayrak Grubu tarafından bu yıl 8.si düzenlenen Hüsn-i Hat Sergisi, Albaraka Sanat Galerisi'nde düzenlenen bir törenle sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
Eserimizde Seyit Ahmet
Törene Albayrak Grubu Kurumsal İletişim Koordinatörü Esat Sivri, Albaraka Kültür, Sanat ve Yayıncılık Genel Müdürü Ahmet Faruk Çağlar'ın yanı sıra hat sanatı gönüllüleri de katıldı. Sergide konuşan Albayrak Grubu Kurumsal İletişim Koordinatörü Esat Sivri, hat sanatını ve eserleri gelecek nesile aktarmanın önemini vurguladı.
Ülke için bir şeyler üretmek, bir şeyler çalışmak aynı zamanda onun kültürüne de katma değer sağlamayı gerektiriyor. Bugün biraz da bunun için buradayız. Buradaki amacımız hem bu sanat eserlerini erişilebilir kılmak, insanlara ulaştırmak. Çünkü yıllar geçtikten sonra biz bu eserleri gördüğümüzde bu sanatı ve gelecek kuşaklara bıraktığımız mirası biraz anlatıyor olacağız.
12 hat sanatçısının titiz çalışmalarıyla ortaya çıkan koleksiyonda "Ey iman edenler" hitabıyla başlayan birbirinden kıymetli hat eserleri yer alıyor.
Albayrak grubu tarafından tabii ki böylesine değerli bir koleksiyonun Albaraka Sanat Galerisi'nde sanatseverlerle buluşuyor olmasından dolayı oldukça mutluyuz. Umarım sergilerimizin devamı da gelecektir.
Serginin kapıları 27 Mayıs'a kadar ziyarete açık olacak.